Çorba içilecek. İlaç ve vitamin yutulacak. Elma yenecek. Ay adam not yazarken bile emir veriyor ya.
Uyandın mı? Ben de seni yakalayamam diye not yazmıştım şimdi. Ayşegül iyi misin?
İyiyim.
Beni çok korkuttun dün, biliyor musun? Ben şimdi çıkıyorum. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa ara hemen. Ayşegül, bundan sonra eğer geç kalırsam ve seni bekletecek olursam arayıp haber vereceğim. Bak, birinin beni bekliyor olmasına ben alışkın değilim. Biri beni bekliyorken ve hemen eve gelmemi istiyorken geç kaldığımda ona neden geç kaldığımın açıklamasını yapmak benim için çok zor. Ama bundan sonra geç kaldığımda seni arayıp neden geç kaldığımın açıklamasını yapacağım sana. Ve Ayşegül, sen benim için asla bir hiç değilsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.